Yüzyıllar boyunca aslanlar ormanın kralı olarak saygı görmüştür. Güçleri, kuvvetleri ve ihtişamları başka hiçbir kara hayvanıyla kıyaslanamaz. Bununla birlikte bir zamanlar nesli tükenmiş olan çok daha güçlü aslan türleri olduğunu biliyor muydunuz? Günümüz aslanları yanında bu aslanlar aşırı güçlü kalıyor. Hiçbir insanın bu aslanlarla karşılaştıktan sonra kurtulma ihtimali olmaz. Bugünkü videomuzda soyu tükenmiş en güçlü 6 aslan türünden bahsedeceğiz. Cape Aslanı. İlk sırada Cape aslanı var. Bilimsel olarak Panthera leo melanochaita olarak bilinen bu aslan türü bir zamanlar Güney Afrika'daki Ümit Burnu bölgesinde yaşayan bir aslan alt türüydü. Daha spesifik konuşmak gerekirse tarihsel menzilli kıtanın en güney noktasından Doğu Kap'a kadar uzanıyor ve muhtemelen Özgür Devlet ve Kuzey Kap eyaletlerine ulaşıyordu. Bu aslan 18. ve 19. yüzyıllar boyunca varlığını sürdürmüştür ki bu nispeten yakın bir tarihtir. Ancak neslinin kesin olarak ne zaman tükendiği tartışma konusudur. Cape aslanını diğerlerinden ayıran şey görünüşüydü. En dikkat çekici özelliği son derece koyu ve kalın yelesiydi. Bu yeleler aslanın omuzlarını ve göğsünü kaplayarak ona eşsiz ve heybetli bir duruş kazandırırdı. Ayrıca Cape aslanları diğer Afrika aslan alt türlerine kıyasla genellikle daha küçük vücut ölçülerine sahipti. Yetişkin erkekler tipik olarak 160 ila 180 kilogram ağırlığındaydı. Cape aslanını güçlü kılan şey aslında görünüşüyle ilintiliydi. Oldukça yoğun olan yelesi çatışmalar sırasında savunma görevi görüyordu. Bu kalın koyu renkli yele boynunu olası ısırık ve çiziklerden koruyarak rakip aslanlarla ve büyük avlarla olan çatışmalarda başarılı olma şansını arttırıyordu. Mosbach Aslanı. Şimdi de Mosbach aslanından bahsedelim. Bilimsel olarak Panthera leo fossilis olarak sınıflandırılan bu aslan yaklaşık 2,58 milyon ila 30 bin yıl öncesini kapsayan Pleistosen döneminde yaşamış olan tarih öncesi bir aslan alt türüdür. Bu canlıların kalıntıları Avrupa'nın çeşitli yerlerinde ortaya çıkarılmıştır. İlk bulunan kalıntılarından biri Almanya'nın Mosbach kentinden çıkmış ve bu sebeple bu alt türü Mosbach adı verilmiştir. Görünüş açısından Mosbach aslanının en çarpıcı özelliklerinden biri devasa boyutudur. Bu alt türün yetişkin erkeklerinin yaklaşık 350 ila 420 kilogram ağırlığında olduğu tahmin edilmektedir. Bu etkileyici cüsse onlara muazzam bir güç kazandırmış ve Pleistosen'in buzlu çağlarında dolaşmış zorlu av türleriyle mücadele etmelerini sağlamıştır. Ayrıca Mosbach aslanının kürkü kalın ve tüylü olduğundan buzul çağının dondurucu soğuklarına karşı yalıtım sağlamıştır. Bu adaptasyon sert ve acımasız iklimde hayatta kalmalarını sağlamıştır. Ayrıca bu kalın kürk sayesinde diğer yırtıcıların saldırması zor bir hayvan olmuştur. Mosbach aslanının en güçlü yanı ise daha kısa bir burna ve daha geniş bir beyin kafesine sahip olan benzersiz kafatası yapısıydı. Bu Mosbach aslanının çenesini günümüz aslanlarına kıyasla daha etkili bir şekilde kullanmasını sağlıyordur. Ayrıca diğer aslanlara göre daha büyük dişleri vardı. Berberi Aslanı.
4 numarada Berberi aslanı yer almaktadır. Panthera leo leo veya Atlas aslanı olarak da bilinen bu aslan alt türü, Kuzey Afrika'nın Atlas Dağları'na, özellikle de günümüzde Fas, Cezayir, Tunus ve muhtemelen Libya'nın bazı bölgelerini kapsayan bölgelere özgüydü. Boyut açısından yetişkin erkekleri nispeten büyüktü ve bildirilen ağırlıkları 200 ila 230 kilogram arasında değişiyordu. Berberi aslanını son derece güçlü kılan şey geniş karaciğeriydi. Büyük bir karaciğerin bir hayvanı nasıl güçlü kılacağını sordunuz muhtemelen. Açıklayayım. Berberi aslanının karaciğeri doğal yaşam alanının zorlu kurak koşullarında hayatta kalma ve gelişme yeteneğinde kritik bir rol oynamıştır. Karaciğer hem enerji hem de su için bir rezervuar görevi görmüştür. Yiyecek ve su kaynaklarına sınırlı erişimin olduğu bir ortamda bu adaptasyon hayati öneme sahipti. Karaciğerin bir tür depolanmış glikoz olan glikojen depolama kapasitesi aslana kıtlık dönemlerinde hayati bir enerji kaynağı sağladı. Bu sayede Berberi aslanı yiyeceğe erişemediği uzun kıtlık dönemlerine katlanabiliyordu. Bu sıcak ortamlarda yaşayan bir hayvan için çok önemli bir özellik. Ayrıca geniş karaciğeri sayesinde suyu verimli bir şekilde depoluyordu. Bu su kıtlığı çekilen Kuzey Afrika çölünde son derece önemliydi. Suyu karaciğerde depolama yeteneği su kaynaklarının kıt olduğu durumlarda Berberi aslanına belirgin bir avantaj sağlayarak kuraklık dönemlerinde hayatta kalmasını mümkün kıldı. Amerika Aslanı. Sırada Amerika aslanı var. Bilimsel olarak Panthera leo atrox olarak bilinen bu büyük kedi Pleistosen döneminde Kuzey Amerika'da yaşamıştır. Daha spesifik olmak gerekirse kuzeyde Alaska'dan güneyde Meksika'ya kadar uzanan bölgelerde keşfedilen fosil ve kalıntılara bakılırsa şu anda Amerika sınırları içinde olan bölgede yaşamıştır. Yetişkin Amerika aslanları son derece büyüktü ve tahminen 220 ila 360 kilogram ağırlığındaydı. Bu da Amerika aslanının tarihte bilinen en büyük kedilerden biri yapar. Görünüş açısından büyük avları avlamak için iyi adapte olmuş sağlam bir yapıya sahipti. Kürkü muhtemelen yaşadığı çeşitli habitatlarda etkili bir kamuflaj sağlayan alaca bir renkteydi. Erkeklerinin modern aslanlara benzer şekilde boyunlarını çevreleyen mütevazi bir yelesi vardı ve yelesi Afrikalı türlere göre daha az gelişmişti. Peki Amerika aslanını bu kadar güçlü yapan neydi? Güçlü fiziği ve büyüklüğü bu kediyi kendi ekosisteminde üst düzey bir avcı haline getirmiştir. Muhtemelen mamutlar, bizonlar ve Pleistosen döneminde Kuzey Amerika'da yaşayan diğer büyük otoburlar da dahil olmak üzere birçok hayvanı hedef almıştır. Büyüklüğü ve gücü en zorlu avları bile alt etmesini sağlamıştır. Beringia Aslanı.
Panthera spelaea vereshchagin veya mağara aslanı olarak da bilinen bu aslan alt türü yaklaşık 370 bin ila 190 bin yıl önce yaşamıştır. Beringia aslanının fosil kalıntıları öncelikle Beringia bölgesinde keşfedilmiştir. Fiziksel özellikleri açısından Beringia aslanı çağdaş akrabalıklarıyla bazı benzerlikler paylaşsa da kendine özgü özelliklere de sahipti. İri bir kedigil olan bu türün yetişkin erkeklerinin 230 ila 360 kilogram ağırlığında olduğu tahmin edilmektedir. Beringia aslanını güçlü kılan şey, bu kedigile özellikle kar ve buz gibi kaygan yüzeylerde daha fazla çekiş gücü sağlayan genişlemiş pençeleriydi. Gelişmiş tutuşu sayesinde aslan donmuş arazilerde ustalıkla hareket edebilir ve avını daha etkili bir şekilde takip edebilirdi. Hareket kabiliyetindeki bu avantaj, Beringia aslanına bu zorlu ortamda hayatta kalması için kritik bir faktör olan yiyecek arayışında avantaj sağladı. Buna ek olarak aslanın pençelerinin büyüklüğü vuruş gücünü arttırmada hayati bir rol oynadı. Aslan her güçlü vuruşuyla avına yıkıcı darbeler indirebiliyordu. Bu gelişmiş vuruş yeteneği en büyük av türlerini bile alt etmeyi mümkün kılıyordu. Güçlü ve yerinde darbeler bu aslanın bu acımasız habitatta üst düzey bir avcı olmasını sağladı. Avrasya Mağara Aslanı. Bilimsel olarak Panthera leo spelaea olarak bilinen bu tarih öncesi aslan alt türü Pleistosen çağında farklı bir bölgede yaşamıştır. Avrasya mağara aslanlarının kalıntıları Avrupa'dan Alaska'ya ve Sibirya'ya kadar uzanan geniş bir coğrafi alanda keşfedilmiştir. Bu aslanlar otlaklar, tundralar ve ormanlar da dahil olmak üzere çok çeşitli habitatlarda yaşamış ve Pleistosen'in diğer çeşitli megafauna türleriyle bir arada var olmuşlardır. Boyut ve görünüm açısından bilhassa yetişkin erkekleri büyüktü ve tahminlere göre ağırlıkları 200 ila 360 kilogram arasındaydı. Hali hazırdaki heybetli olan boyutlarının ötesinde birçok silahı olan Avrasya mağara aslanını asıl farklı kılan şey benzersiz ısırma gücüydü. İnç kare başına 1800 pound'u aşan ısırma kuvvetiyle ısırma kuvveti inç kare başına ortalama sadece 900 pound olan günümüz benzerlerinden iki kat daha fazla çene gücüne sahipti. Bu muazzam güç avının kemiklerine nüfuz etmesine ve parçalanmasına olanak tanıyordu ki bu da Pleistosen çağının büyük otoburlarını verimli bir şekilde tüketmek için kritik bir avantajdı. Soyu tükenmiş en güçlü 6 aslan türü listemizin sonuna geldik. Umarız yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Herhangi bir yorumunuz veya sorunuz varsa aşağıya yazmaktan çekinmeyin. Bunun gibi videolardan haberdar olmak için abone ol düğmesine basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.